Asya Balkan T V'ye hoş geldiniz. Çaykur Rizespor, Samsunspor müsabakasının ardından maçın genel durumu. Tabii sadece maçın genel durumu değil, Samsunspor'daki son durumları da çok kısa bir video ile anlatmak istiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Tabii maçtan önce maçın öncesine gidelim. Neler oldu? Başkan Yüksel Yıldırım kaliteli birkaç teknik adamla görüştü biliyorsunuz. Ancak onlarla anlaşamadı. Muhtemelen bunda onların böyle bir başkanla çalışmak istememeleri etkili oldu. Ee, hani adı bile bilmem neydi ya Samsunspor'un başkan gelmeden önce, ama tabii şu anda o eskidendi. Yani şu an öyle bir şey yok. Bakın insanlar koşa koşa Samsunspor'a geliyorlar tabii. Ardından Fuat Çapa'yı buldu getirdi. İlginç bir şekilde futbol direktörü olarak ve e, Fuat Çapa'nın gelişini açıkladığı beyannamede bir yerli şey, bir yabancı teknik adam getirileceği ve Fuat Çapa ile birlikte çalışacakları belirtildi ve nitekim beklenildiği gibi bugünkü maçta da kulübede Fuat Çapa vardı ve berbat bir teknik direktörlük e, örneği sergiledi. Zaten e, aynı Fuat Çapa iki sezon önce yine bizimle birincilikte çalışmıştı ve e, Yüksel Yıldırım tarafından başarısız bulunarak daha sezon bitmeden görevden alınmıştı. Ancak nasıl bir mantıksa, nasıl bir gerekçeyse başarısız bulduğu bir e, çalışanını üstelik bir üst lige ve üstelik kriz döneminde kurtarıcı olarak getiriyor. Hakikaten çok tuhaf bir durum, anlaşılabilir bir durum değil. En azından benim için öyle. Nitekim e, bugünkü yenilginin de etkisiyle e, sosyal medya şu an e, çalkalanıyor. Hatta maç sonunda tribünlerde yönetim istifa diye bağırmış. Yani Başkan Yüksel Yıldırım'a tercihlerine, e, yaptığı ya da yapmadığı tercihlere çok ciddi bir tepki var. E, milli maç esnasında e, arasında bir yabancı teknik adamın geleceği, hatta birkaç gün içerisinde geleceği açıklandı. Maç sonunda Fuat Çapa'nın açıklamalarında da bunu gördük. Ancak e, her şeyi maddiyat olarak gören ve e, kendisinden önceki ne kadar şey varsa yakıp yıkan, kişisel ve kurumsal değerleri hakir gören, taraftarı küçümseyen, devre dışı bırakan bir başkan ile camianın gönül bağı maalesef Süper Lig sürecinde biraz erken kopmuş durumda. Tabii bunda kendisinin çok yüksek perdeden söylediği sözler, işte Türkiye Yüksel Yıldırım'ın başkanlığını görecek, tanıyacak veya bir sürü işler neyse, çok yüksek perdeden söylenmiş şeylerin daha erkenden iflas etmiş olması oldukça etkili. Bu arada bir de tarihi bilgi vereyim size. Samsunspor tarihinin en kötü takımı ee, ve en kötü sezon başlangıcını yaptı. bin dokuz yüz doksan bir doksan iki sezonunda yine yedi maçta iki puan. doksan sekiz doksan dokuz sezonunda da ilk yedi maçta iki puanla kapatmıştık. Şimdi ilk yedi maçta bir puanla rekoru egale ettik. Evet, gerçekten tarihe geçmiş oldu. Ee, biliyorsunuz yani o Yüksel Bey'in çok küçümsediği, kendinden önceki dönemi biliyorsunuz çok küçümsüyor. O çok küçümsediği, e, aşağıda gördüğü otuz Süper Lig sezonu boyunca bundan daha kötüsü olmadı.
Bu anlamda rekoru kırdık. Şunu da hemen söyleyeyim. doksan bir doksan ikide küme düşmüştük ama doksan sekiz doksan dokuzda sezonu kırk bir puanla onuncu sırada tamamladık. Yani evet, gerçekten damga vuruyor yani yönetim, yönetim tarzıyla, başkanlık modeliyle, tercihleriyle, oluşturduğu takımla, hani taş gibi bir takım yapmıştı falan. Evet, şu anda damga vuruyor. Şimdi özetini dahi seyretmek istemediğimiz bu maça dönelim. altı numarada Tırpan bence iyi oynadı. Zaten hazır değildi. Hazır olduğu kadarıyla gayet iyi oynadı. altı numaranın hakkını verdi. Onun dışında ise kayda değer hiçbir şey yoktu. Kötü bir teknik direktör olan Fuat Çapa maça bir puan için çıkmıştı. Öyle ki henüz onuncu dakikada rakip on kişi kalmasına rağmen o bir puan hedefinden hiçbir şekilde şaşmadı. O bir puana odaklanmış yani. Hatta rakibin on kişi kaldığını bile fark etmedi belki de. E, bu nedenle hedef yine bir puan olarak devam etti. E, zorunlu defansif iki değişikliği dışında iki sakatlık oldu. E, stoper e, Van Drongelen'le altı numarada Tırpan çıktı. İki değişiklik dışında bir değişiklik yapmayı düşünmedi. Biz e, ekran başında veya tribünde taraftarlar kendimizi yedik, çatladık yani bu oyuncu değişik. Çünkü e, rakip on kişi kalmış, hücum etmen gerekiyor ve hücum varyasyonu yapamıyorsun. Ya e, ileriyi ikile, rakibin on kişi kalmasının, eksik kalmasının hiçbir avantajını kullanmadı. Ve bu inanılır gibi değildi gerçekten. Bu, yani bir insan futbolla profesyonel olarak uğraşıp bu işten para kazanıyorsa e, bunu nasıl düşünemez? Bunu ben anlayamıyorum. En azından ben anlayamıyorum. Ve Rize'nin oyun planı tamamen şuydu. Oyunun son bölümlerinde kontrataktan bir gol atarak belki galip gelebiliriz düşüncesiydi. Ancak kontradan atmayı umduğu golü ard arda herkesin hata yaptığı ve akan oyunda bulduğu bir golle üç puanı aldı ve ondan sonra Üstad futbol direktörümüz Fuat Çapa beyefendinin aklına üç değişiklik birden yapmak seksen üçüncü dakikada falan geldi. Son düdük çaldığında ise hayat biz Samsunsporlar için yine içinden çıkılmaz ve çekilmez bir eziyete döndü. Hem öfkeliydik, hem kızgındık, hem üzgündük. Ve bütün bu duygularımızı ne otobüsünüz ne de paranız dindirebilir. Bunları dindirebilecek bir argüman henüz yok piyasada. Son olarak da şunu söyleyeyim. Fuat Çapa bir futbol aklı değil, olsa olsa futbol akılsızlığı olabilir. Ve sanırım başkanına layık bir futbol aklı olmuş. Bu arada oyuncu değişikliklerini de etik kurulunun yapmasını bekliyoruz. Etik kuruluna sanırım çok iş düşecek. Nereden baksak elimizde kalacak bir hafta ve milli maç arası nedeniyle çok uzun sürecek bir hüzün durumu. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.